Değerli arkadaşlar, VATANDAŞLIK TEMEL GELİRİ TÜRKİYE birinci Kongresi'nin yedinci oturumundayız. Ee, İnanç Penceresinden VATANDAŞLIK TEMEL GELİRİ ile ilgili yorumlarını duyacağız değerli panelistlerimizin. Üç değerli panelistimiz bugün bizle beraber. Ee, ilki Sayın Doğan BERMEK, e, A D O Alevi Düşünce Ocağı Başkanı, ADİP Kurucu Üyesi ve VATANDAŞLIK TEMEL GELİRİ Derneği Üyesi. İkincisi Salih Zeki DURMUŞOĞLU, İktisat ve Siyaset üzerine çalışmaları var. Üçüncüsü ise Sayın e, Cemil KILIÇ, İlahiyatçı Yazar. E, üç konuğumuzun katkılarını alacağız. E, Sayın Bermek'le başlıyorum. Soyadına göre alfabetik ilerliyoruz. Sayın Bermek, söz sizdedir efendim. Buyurun. Mikrofonunuz açık, sizi dinliyoruz efendim.
Değerli ve çok zor çalışmayı düzenlediği için V T G Derneği'ne, daha sonra bizleri izleyen tüm dostlara selam ve saygılarımı sunuyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Ben e, inançlar açısından e, V T G'ye bakmak için e, size Tevrat'tan, İncil'den, Kur'an'dan ve Hazreti Ali'den bazı sözleri aktaracağım. Zaten o sözler kendi kendisine V T G'nin e, bütün dinler için ne kadar kutsal ve ne kadar amaca yönelik e, bir e, ürün olduğunu gösterecek diye düşünüyorum. E, Sadek diye bir kelime var İbranice'de, adalet demek. Sadaka da o kelimeden üremiş. Ve e, Tevrat'ta diyor ki ihtiyaç sahibine yardım etmenin amacı dünyadaki adaleti sağlamaktır. Zengin ve yoksulun ortak yönü de her ikisini de Rab yarattı. İncil'den alıyorum. E, Pavlus İncil'inde diyor ki vermek almaktan daha büyük mutluluktur. Yuhanna İncil'inde dünya malına sahip olup da kardeşini ihtiyaç içinde gördüğü halde ondan şefkatini esirgeyen kişi de Tanrı'nın sevgisi olabilir mi? Luka İncil'inden bir söz var. Her türlü açgözlükten sakının, çünkü insanın yaşamı malının çokluğuna bağlı değildir. İslam'a gelelim. Resulullah Hazreti Muhammed diyor ki, zayıfın korkup çekinerek, dili dolaşarak söz söylemeye çalıştığı fakat kuvvetliden hakkını alamadığı bir toplum ne temizliğe ulaşır ne kutluluğa kavuşur. Ee, İmam Ali'den birkaç söz söyleyeceğim ve bağlayacağım konuşmamı. İmam Ali diyor ki, ey halk, hiçbir insan köle veya cariye olarak doğmamıştır. Kendi kendine köle olduğunu ikrar edenden başka herkes hürdür. Yine İmam Ali'nin valilere gönderdiği emirnameleri var. Çok önemli siyasi ve idari dokümanlardır aslında. Şöyle demiş, Allah adalet imamlarına, yani burada imam olarak söz ettiği yöneticiler, yoksulun yoksulluğu ona ağır gelmesin diye insanların en eli dar olanlarıyla denk yaşamalarını emretti. Tekrar ediyorum, Allah adalet imamlarına, yani Allah yöneticilere yoksulun yoksulluğu onlara ağır gelmesin diye çevresindeki insanlardan en yoksul durumdaki olana denk yaşamasını emretti. Ee, yine Hazreti Ali'den e, bir şey vereceğim. Hazreti Ali'nin biliyorsunuz Beytülmal, Hazreti Muhammed zamanında hazineden bütün inanç sahiplerine eşit paylar ödeniyor. Daha sonra e, bunu Ebu Bekir devam ettiriyor, e, Halife Ebu Bekir, ama Halife Ömer zamanında bir ayrımcılık başlıyor, sınıflar ayrılıyor. Hazreti Ali tekrar bunları eşitleştiriyor. Herkese aynı parayı veriyor. Ee, o zaman abisi, öz abisi Akil geliyor, diyor ki sen beni Medine'deki bir siyah deriliyle bir ve eşit mi tutuyorsun? İmam Ali de diyor ki sen hiç kimseye üstün değilsin. Bütün üstünlüğün din ve takva öncülüğüdür. Şimdi e, bu sözlerin e, özeti aşağı yukarı bizim çevremizdeki bütün inançların V T G kavramını veya vatandaşlık temel geliri kavramını, vatandaşlar arasında eşitlik kavramını savunan e, ve bunları zorlayan e, kavramlar olduğunu e, gösteriyor. Kur'an'da ki Sayın Cemil Kılıç benden çok daha iyi bilir o işleri. E, ben e, nerede salat varsa yanında zekat gördüm. Ve zekat bir bağış değildir. Zekat bir paylaşma sorumluluğudur. Yani dinler insanlara birbirleriyle paylaşmayı bir yükümlülük gibi değil, bir sorumluluk gibi yüklemiştir. Bu nedenle e, inançların penceresinden baktığınız zaman, inançları kullananların değil ama inananların penceresinden baktığınız zaman V T G zaten bir çeşit zorunluluktur, bir çeşit hakkın adaletini yerine getirmektir. Madem Allah yarattı, onun da hakkı vardır diye bakabiliriz. Ben sözümü burada bağlayayım. Herhalde altı dakikam doldu. Saygılarla.
Sayın Bermek çok teşekkürler. Enteresan oldu. Hem de farklı dinlerden de örnekler verdiniz. Ee, çok teşekkür ederiz. Sayın e, Salih Zeki DURMUŞOĞLU, buyurun efendim, söz sizde. Sizin katkılarınızı alabilir miyiz?
Tabii ki. Herkese merhaba. Sesim geliyor mu?
Geliyor efendim.
Tamam. Herkese merhaba. Öncelikle e, katılımcılarla birlikte e, Bu ikinci ses geliyor. Nereden geliyor Ali Bey?
Sizin kulaklık iyi girmiyor bilgisayara. Demin de denemiştik hatırlarsanız. Oradan bir hışırtı geliyor.
Şu an çıkardım.
Yani bir şekilde ilerleyelim. Vakit geçiyor çünkü. Bir sonraki toplantımız var.
Allah Allah. Bir dakika.
İlerleyelim efendim.
Peki, devam edelim.
Buyurun.
Öncelikle e, inanç inançlarımızın, yani dünya e, dünyanın olduğundan beri inançlarımızın bütünselliği açısından baktığımızda e, muhakkak ki e, sağ, sağın Doğan Bey'in e, diğer dinlerimizden örnek verdiği gibi e, evet doğrudur. Dünya üzerinde inançların mümkün mümkün değil ki e, bir saniye. Bakalım bu çalışacak mı acaba? Alo. Geliyor mu sesim? Geliyor mu sesim? Bunlar...
Buyurun devam edelim efendim. Buyurun devam edelim. Salih Bey.
Geliyor mu sesim?
Evet geliyor. Buyurun efendim.
Tamam, tamam.
Şey, kablo demiş problem. Sizi dinliyoruz.
Doğru, sağ ol. Şimdi bizim e, inanan, inananlar sağ ol. İnananlar bilir ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizin dini, İslam dini, bütün dinleri, bütün dinleri Hazreti ve ben de Hazreti İsa'yı, Hazreti Musa'yı, bütün peygamberleri biz peygamberimiz kabul ederiz. Dolayısıyla da e, İslam dini bu anlamda birleştirici, bütün her şeyi, yani bütün inançları kabul eden bir dindir. Ayrı, ayrıyetten tabii ki dünya entelektüelinde baktığımızda İslam dininin dünyaya getireceği, insanlığa getireceği adalet gerçekten demin de zikredildiği gibi vatandaşlık temel gelirinin de şu günkü çağdaş manada konusu olan anlamda baktığımızda e, insanlar geçmişte o anlamdaki o güzellik içinde sadaka verecek insan bulamıyorlardı. Yani dayanışmanın ve paylaşmanın en üst seviyede olduğu zaman. Şimdi vatandaşlık temel gelirini hep beraber savunacağız. Bütün inananlar savunacağız. Ama yaşadığımız, yaşadıklarımızı da unutmamamız lazım. Son, son, son üç yüz yıldır görüyoruz. Geriye dönük bin yıldır da görüyoruz da dünyada olağa, olağanüstü bir vahşilik yaşanıyor. Ve, ve bu vahşilik de dünyadaki şeyleri, metalları, parayı, aklınıza ne geliyorsa onları ele geçirmek adına insanlar yok ediliyor. Hala, hala devam ediyor. Ee, Ve, ve farkındaysanız ki paranın paranın insanları insanları kötüye kullanma gücü maalesef çok üst seviyede. Yani örneğin daha dün Van'da terör yaşadık. Yani insanlara, altmış beş yaş üstü insanlara o yardım paketlerini getiren insanlar öldürüldü. Yani bizim bizim kat et bizim kat etmek istediğimiz mesafe olağanüstü güzel bir mesafe. Dolayısıyla da vatandaşlık geliri e, mücadelesi ve bu dernek üzerinden yürütülmesi ve tüm katılımcıların, arkadaşlarımızın bu anlamda iyi niyetli davranmaları gerekiyor. E, ve İslam dininin çok hoşgörülü bir din olduğunu biliriz. E, demin Doğan Bey'in de ifade ettiği gibi e, ben mesela e, gençlik yıllarından beri hep oruç tutarım. E, ve iş adamlığı yaptım. bin dokuz yüz yetmiş yedide evlendiğim için iş adamlığı yaptığım dönemde de müşterilerim gelirdi. Oruç, Ramazan'da oruç tutmuyorlardı örneğin. Ben müşterilerime çay falan ikram ederdim. Siz oruçlu musunuz diye soruyor. Hayır. O zaman ona bir şey içer misiniz diye sorardım. Ve o zaman ben oruçluydum. Yani ben, ve ben hoşuma giderdi. Şimdi şimdi insanlığın insanlığın açlık açlık sorunu yok. Maalesef aç bıraktırılma sorunu var. Ve bu aç bıraktırılma sorununu da yaşatan bizzat insanlık adına hareket edenler. Ama onlar evet.
Salih Zeki Bey, toparlayabilir miyiz efendim? Çünkü süremiz çok azaldı.
Evet.
Ee,
Evet. Toparlayalım. Şimdi dolayısıyla da son gelişen her türlü olayları irdelersek, bu virüs olayını da irdelersek, insani haklar, yani kul, kul hakları denilen aşamada ne kadar önemli olduğu görülüyor. Siz maske takmazsanız başkalarına bulaştırabilirsiniz hassasiyetine geldik. Şimdi, şimdi bu, bu mücadeleyi dünyada yegane kabul ettirecek olan insanların ciddi manada altını çizerek söylüyorum ki inananlar olacaktır. Çünkü inananlar Hazreti İsa da öldürüldü, Hazreti Ali de öldürüldü ve ve gördük ki bir sürü inananlar öldürüldü.
evet.
Şimdi bu, bunları öldürenler niçin öldürürlerse şu an zaten dünyada o vahşilik yaşanıyor ve maalesef paranın satın alma gücünü kötüye kullananlar tarafından bu duruma getirildi. Şimdi bu dünyanın en, en güzel işi nedir biliyor musunuz?
Evet efendim.
Ve en zor işi doğruluğu, dürüstlüğü, adaleti korumaktır. Ve hepimizin görevi bu insan, bu insanlığı yaşatma mücadelesine omuz vermek, el vermektir. Biz Türkiye'deki inananlar hep beraber he, hele hele Hazreti, Hazreti Ali ile Hazreti Muhammed'i birbirine, birbirinden ayıranlara ben söylüyorum. Siz o zaman benden değilsiniz diyorum. Benden olma zorunluluğu yok.
Sayın Durmuşoğlu, e, katkınızı almak istiyoruz ama konudan uzaklaşıyorsunuz ve süremizi de yakıyoruz.
Yani burada bunu bu, din,
Toparlarsanız memnun oluruz.
İnanç üzerinden baktığım için söylüyorum. Şimdi bir evrensel boyut olabilmesi için birden başlamak gerekiyor. Siz mesela bir birdiniz, bakın bir yola çıktınız ve çoğalıyoruz. Dolayısıyla hepimiz birimiz birlikte vatandaşlık temel gelirinin tek muhatabı olacağız. Bu anlamda başarılı olacağız. Ben inançlarımızın, inançlarımızın, ben diğer detaylara girmiyorum. Bütünsel anlamda ifade etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla inanç, inanç, inançlarımız bu, bu anlamdaki mücadeleyi çok anlamlı bir şekilde verecek bir düzeydedir. E, toparlanması gerekirse de yolumuz doğru bir yoldur. Bu doğruluk yolunda hep beraber ilerleriz inşallah. Diğer konuşmacıların haklarını eğer zayi etmeyeyim, o şeyler hariç.
Evet, evet, evet.
Aksamalar hariç. Saygılar.
Çok çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Teşekkürler efendim.
Devam edin.
Sayın Kılıç, e, e, sizin katkınızı alabilirsek efendim, özellikle vatandaşlık temel geliri konusunda. E, ben mikrofonunuzu açtım efendim. Buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum. Konuya ilişkin temel kavram dini açıdan rızık kavramı benim kanaatimce. Ee, ve bu rızkın e, paylaşılması, bölüşülmesi noktasında İslami terminolojide infak var, zekat var, sadaka var. Bir kısmına Doğan Bey değindim. Efendim, e, rızkı biraz izah etmek gerekiyor. Şöyle ki, e, İslam inancına göre Ulu Tanrı bütün canlıların yaşamlarını sürdürebilmeleri için onlara gerekli olan her türlü e, gereci, malzemeyi de yaratır, temin eder. Lakin bunun paylaşımı noktasında her zaman adalet olmayabilir. Nitekim bu gerçeği Nahl suresi yetmiş birinci ayette görüyoruz. Orada şöyle deniliyor. Allah kiminizi kiminize rızık bakımından derece derece yaratmıştır, üstün yaratmıştır. Bazınızı bazınıza üstün yaratmıştır diyor. Buradaki üstünlükten kastın rızık bölüşümündeki adaletsizliğe işaret olduğu anlaşılıyor. Fakat ayetin devamında şu var. Ee, neden e, daha fazla malı olanlar, rızık paylaşımında daha fazla pay alanlar, daha az alanlarla kendi gelirlerini paylaşmazlar? Neden paylaşma yoluna gitmezler? Yoksa Allah'ın nimetini mi inkar ediyorlar? E, biçiminde bir ifade vardır. Anlıyoruz ki bütünsel anlamda ayetin genelinden her ne kadar gelir bakımından adaletsizlikler oluşsa da siz bu adaletsizlikleri gidermek için mücadele etmelisiniz. Bu dini bir sorumluluktur, yükümlülüktür, vazifedir, görevdir. Aksi takdirde Allah'ın nimetini inkar etmiş olursunuz diyor e, Nahl suresi yetmiş birinci ayet. Tabii bu nasıl olacak? İşte infak yoluyla olacak, zekat yoluyla olacak ve sadaka yoluyla olacak. Sadaka efendim bizim toplumumuzda ve kültürümüzde biraz nasıl diyelim, zamanla olumsuzlaşmış, dilenmekle, dilencilikle ilintilendirilmiş bir kavram ama Kur'ani açıdan öyle değil. Zakat, e, sadaka, zekatla aynı anlama gelmek üzere e, çoğunlukla Kur'an'da kullanılıyor. Yani bugün e, popüler anlamda e, günlük dilde kullanıldığı gibi değil yani sadaka Kur'ani açıdan, onu ifade edelim. Efendim, infak e, kavramı da önemli burada. İnfak e, ihtiyacından fazlasını e, paylaşmak demek. İhtiyacın kadar ancak e, malın, mülkün olacak, gelirin olacak. Ondan fazlasını paylaşacaksın. Kur'an'da sürekli vurgulanır. İnfak etmek müminlerin özelliklerinden sayılır. Ee, yine aynı şekilde tabii zekat kavramıyla alakalı olarak da bir e, yanlış anlaşılma söz konusu. Yerleşmiş bir e, yanlış anlaşılma diyelim. Avami manada zekat nedir denildiğinde herkes hemen işte kırkta bir diye bir e, söyleme başvurur. Halbuki öyle değildir işin aslı. Efendim, zekatta da yine infak kavramında olduğu gibi bir mana söz konusudur. İhtiyacından fazlasını paylaşmak. Kaldı ki kırkta bir diyenler bile her halükarda kırkta bir değildir. Maldan mala işte değişir. E, bu işin detayıdır, oralarla şimdi uğraşmayalım. E, bu nedenle ifade edelim. E, temel gelir kavramı burada dikkatimi çekiyor. Efendim, galiba şu kastolunuyor. E, herkesin asgari yaşam standartlarına sahip olması. Bir işi olsa da olmasa da, bir yeteneği, becerisi olsa da olmasa da, insan olmaktan kaynaklanan, bir devletin yurttaşı olmaktan kaynaklanan e, hakkı vardır. Nedir o? A, asgari yaşam şartlarında yaşamak. E, benim anladığım, bunu temin etme noktasında, bunu kabul ettirme noktasında bir mücadele içerisinde bu oluşum, bu dernek. Yanlış mı anlıyorum? Zannetmiyorum. Böyle anlaşılması lazım kanaatindeyim. Bu noktada zaten e, bir e, canlı, bir insan dünyaya geldiği andan itibaren, hatta ana rahmine düştüğü andan itibaren İslam itikadı açısından söylüyorum, onun rızkı da hemen yaratılır. Böyle inanılır. Yani Allah yarattığının rızkını da yaratır. Ama o rızk ona ulaşıyor mu, ulaşmıyor mu? Adil bir şekilde ulaşıyor mu, ulaşmıyor mu? Adil bir şekilde o rızkın ona ulaşması mücadelesini yüklüyor İslam bize. Diğer inançlarda tabii Doğan Bey örnekler verdi, çok güzel örnekler verdi. Semavi dinlerin, göksel dinlerin kutsal metinlerinden örnekler verdi. Eminim ki semavi addedilmeyen, tabii bu öznel bir tanımlama ama diğer dinlerde de işte Budizm'de, Hinduizm'de de bir takım benzer e, öğütlerin olduğunu tahmin ediyoruz. Ve başka bazı bir takım inançsal oluşumlarda belki <clears throat> İslam öncesi Türk inancında da benzer e, uygulamaların olduğunu zannediyorum. Şunu söyleyeyim, hemen bitiriyorum, galiba sürenin sonuna geliyoruz. Efendim, e, İslam öncesinde kimi e, Türk topluluklarında e, yılda bir kez e, beylerin e, biriktirdikleri, yani ister istemez birikti, biriken mallarını ister istemez, yani illaki bilinçli bir biriktirme değil, ister istemez birikmiş olan mallarını yılda bir kez e, halka yağmalatma geleneği var. Yılda bir kez bu yapılıyor. Bu çok ilginç gelmişti bana öğrendiğimde. Yani birikmeyi, servet yığmayı e, Türk töresi de reddediyor. Yılda bir kez bunu dağıtmak zorundasın. Aynısı işte İslam'da zekat e, kavramında görüyoruz. Yılda bir kez zekat verecek. Bir yıl içerisinde bakacak ne olmuş, ne kadar birikme olmuş. E, bundaki adaletsizlikleri gidermek için bunu paylaşmak, dağıtmak, işte infak etmek gerekiyor. E, örtüştüğü kanaatindeyim. Aslında bütün toplumlarda benzer ahlaki öğütlerin bulunduğunu e, düşünüyorum ben. İlla dinler açısından e, yaklaşmasak da meseleye, e, bütün halklarda benzer öğütlerin olduğunu zannediyorum. E, ben burada bitiriyorum sözlerimi. Vaktimi doldurdum mu doldurmadım mı bilmiyorum ama e, bundan sonrası zannediyorum tekrara girecek. Herkesin diline pelesenk olmuş bir sözle bitirelim. Komşusu açken tok yatan bizden değildir buyuruyor Hazreti Muhammed, biliyorsunuz. Bunu da ilaveten söylemiş olayım. Aslında bu hususta çalışırken söyleyeceklerimin bir kısmını Doğan Bey söylediği için <laughs> ben sözlerimi burada bitiriyorum, tekrara düşmemek için. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, Sayın Kılıç, e, çok teşekkürler. Aslında referans bir kayıt oldu bence. Hem Sayın Bermek'in hem de sizin katkılarınızla. Ee, diğer konuğumuz e, Sayın e, Durmuşoğlu galiba hattan düştü. E, Doğan abi, son bir cümlen varsa bir cümle alabiliriz.
Son bir cümlem şu, yani inançlar eşitlik üstüne kurulu, inançlar yaratılmışın hakları üzerine kurulu ama yaratılmış haklarını alamıyorsa bu yaratılmışların birbirleri arasındaki mücadeleden, inançları kendi lehine kullanmaya çalışanların yarattıkları dengesizliklerden, inanç ekseninde e, toplumların birbirleriyle her en geniş anlamda paylaşarak yaşaması gerektiğini düşünüyoruz.
Çok çok teşekkür efendim. Ee, Sayın Kılıç, sizin son bir cümleniz var mı efendim? Bugünlük için tabii.
Son cümle olarak şunu söyleyelim. İslami manada herkesin dikkat kesilmesi gereken, çok alakadar olması gereken bir sure, Maun suresi, bölüşme noktasında, dayanışma noktasında.
Rızkın bölüşümü noktasında son derece abidevi öğütler bulunuyor. Hatta öyle ki bir takım ritüellerle ilintilendiriliyor. Eğer siz bölüşmüyorsanız, paylaşmıyorsanız, yoksula yardım etmiyorsanız, öksüze, yetime, kıldığınız namazın da bir anlamı yok, tuttuğunuz orucun da bir anlamı yok diyor Maun suresi. Bu çok hayati bir noktadır. Yani başta bir soruyla başlıyor zaten. Dini yalanlayanı gördün mü diyor. Dini yalanlamayı açıklarken de işte namaz kılmayan dini yalanlar, oruç tutmayan dini yalanlar, Allah'ı inkar eden dini yalanlar demiyor da şunu diyor. Malını, mülkünü paylaşmıyorsa, öksüze, yetime sahip çıkmıyorsa, yoksula sahip çıkmıyorsa, e, sosyal adaletçi değilse yani bugünün tabiriyle o kişi işte dini yalanlayandır diyor. Dolayısıyla İslam'a göre din paylaşmaktır, bölüşmektir. O gelir dağılımını mümkün olduğunca adil bir şekilde topluma yaymaktır. Son sözlerimiz de bunlar olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Sayın Bermek, Sayın Kılıç. Ee, ben bir yandan burada teknik olayı yürütmeye çalışıyoruz. Mesajları takip ediyoruz. Bir sonra girecekler, e, yanda kapıda bekliyorlar vesaire. O yüzden bu kaydı ben tekrar özellikle dinleyeceğim. E, çünkü referans bir kayıt oldu bence. E, ama bir tek şunu arz etmek istiyorum. Biz dünyadaki değişik ülkelerde vatandaşlık temel geliri üzerine çalışan grupların ne yaptığını, ne ettiğini takip ediyoruz. İşte anket mi yapıyorlar, toplantı mı yapıyorlar, sokakta bir eylem yapıyorlar vesaire. Bunlardan bir tanesi de din perspektifinden konunun irdelenmesi. O yüzden e, umarım ileriki günlerde belki başka ortamlarda yine bu konuyu e, üzerine gidip e, daha farklı boyutlarını veya anlamlarını irdeleme şansı olur. Çok çok teşekkür ediyoruz ikinize de. Sağ olun efendim.
Çok teşekkürler.
Doğan abi çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sayın Kılıç çok teşekkürler. İyi akşamlar Sayın Bermek.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Tamam.
Çok teşekkürler.